Cumhuriyet Halk Partisi Kapaklı İlçe Başkanlığı olarak gündeme getirmiştik daha önce. Vergi ve sigorta borçlarından ötürü cami arazilerini daha önce satmıştı ve ülke gündemine oturmuştu. Kapak, A K P'li Kapaklı Belediye Başkanı Mustafa Çetin belediyeyi yönetememeye, ilçemiz içinde sorun yaratmaya devam ediyor. Şimdi de emekçi arkadaşlarımızın, belediye çalışanlarının maaşlarını ödeyemez, ödeyemez hale getirdi. otuz bin kırk bin T L maaş alan emekçi arkadaşlarımız, belediye çalışanları şu anda on beş bin, yirmi bin T L, bazı bölümler hiçbir şekilde maaşlarını alamamakta. Bu durum Kapaklı'daki tüm vatandaşlarımızı üzmekte. Cumhuriyet Halk Partisi ülke genelinde büyük bir başarı elde etmişken, Cumhuriyet Halk Partili belediye, belediyeler çok iyi hizmetler yaparken, Tekirdağ Büyükşehirimizin ilçelerimizde yaptığı hizmetler takdir toplarken, Kapaklı'da vatandaşlarımız için, kendimiz için, komşularımız için çok üzülmekteyiz. Belediye, belediye kendi çalışanlarının maaşlarını dahi ödeyemez bir hale gelmiştir. Tonlarca araziyi satıp paraları buhar etmişler ve üstüne bir dünya borcu olmuştur. Bu borç yükünden kalkamayan ve hala borçlanmaya çalışan Mustafa Çetin bugünlerde maaşları dahi ödeyemez hale geldi. Buradan da kamuoyuna sesleniyorum. Üzülüyoruz. Keşke Kapaklı'mız daha iyi hizmet alabilse. Çok şükür ki Büyükşehir Belediye Başkanımız Candan Yüceer her ilçeye eşit hizmet kapsamında hizmetler getirirken Kapaklı da bu sayede ayakta durmaya çalışıyor.